Ah, susadın mı sen? Hadi gel suyu açalım. Evet, su içiyor. Ellerini falan yıkar, suyunu içer. Misi. Çok temiz. Çok seviyorum seni canım benim. Hadi biraz daha açalım. Hop. Güzel kedim benim. Çok akıllısın sen. Sen bir tanesin canım benim. Çok akıllı, çok. Bizim kuma dahi ihtiyacımız yok yani. Resmen banyoda işini hallediyor benim kızım. Hiç başka yere yapmaz. Böyle akıllı bir kedi arasam bulamam. Ah ah ah. Canım benim, canım, canım. Şu güzelliğe bakın, güzelliğe. Hadi iç iç. Şimdi doydu. Ellerini yıkayacak. Çok susamış. Kızım ne kadar susamışsın sen ya. Ha? Bir gün dışarıda kaldı. Kıyamadım, tekrar aldım. E, sabah da yolcu olduğum için ayrılmak zorundayız. Çok üzgünüm, çok. Seni de alıp götürmeyi ne kadar isterdim Almanya'ya.
Misi. Misi. Yeter artık ya. Çok içtin. Ve çıkıyor bu lavaboya çişini yapıyor. Ama kakasını değil. Onu banyoya yapıyor. Bu kadar akıllı yani. Böyle bir şey olmaz. Çok eğitimli bir kedi olduğu belli. Ve tüylerini hiç ihmal etmez, hep temizler. Ama tabii ki hep su gerekiyor. Su içmesi lazım. Şimdi bu kadar suları içer. Ondan sonra oturur kendini temizler. Canım. Hadi kızım. Evet, suya bakmaya başladı. Şimdi oynayacak suyla. <laughs> Daha doymadı. Evet, suyumuzu içtik. Değil mi kızım benim? Benim tatlım. Heh. Lekaleleri de yedi. Hepsini yedi. Benim tatlı kızım. Hı? Şeker şeker. Burada oturur. Burada oturur, beni seyreder. <laughs> Canım benim, canım benim, canım. Hı? Karnı doydu. Keyfi geldi değil mi? Biraz sonra uyur. Ama uyumak yok. Dışarıya çıkacağız. Tamam.